Sıkıldı çabuk gel, tadım kalmadı hemen gel.
Önce sesi geldi. O ses ki yaşanan nice büyük acılara rağmen güzelliğinden hiç ama hiçbir şey kaybetmemişti. Salonu dolduran binlerce insanı coşturmaya yetiyordu. Ve sonra kendisi geldi. Beyazlar içinde bir rüya kızdı Ebru. Rüya kız ne sesinden ne de görüntüsünden hiçbir şey kaybetmemiş, aksine daha bir hoş, daha bir alımlı olmuştu.
Sen gittin, gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı çabuk gel, tadım kalmadı hemen gel.
Aynı şarkıyla geri dönüyordu. Omzunda bir nazar boncuğu dikkat çekiyor, şarkı bittiğinde gözlerini ışıl ışıl yapan, kulaklarının pasını silen alkış tufanıyla dönüyordu şimdi. Şarkı bittiğinde salondaki binlerce insan nefesini tutmuş, Ebru'nun konuşmasını bekliyordu.
Ebru seni çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Sizlerin sevgisi, sizlerin duası, sizlerin alakasıyla Allah'a bin şükürler olsun ki bugün buradayım.
Ve Ebru kendisini şöhrete taşıyan şarkısıyla devam ediyor konsere.
Bir hasret denizinde peşinde hayallerim, o günlerin izinde yüreğimde duygular.
Bu arada duvak şeklinde bir çiçek geliyor sahneye.
Gelin gibisiniz, gelin gibi bir çiçek veriyor.
Damatsız gelin olmaz ki. Aranızda bekar da vardır hani. Var değil mi?
Ve az sonra programının ikinci kısmı başlıyor.
Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuştum, yavrum çingenem.
Bu şarkı için değiştirdiği kostümünde dikkat çeken Ebru Gündeş'in kilo aldığı ve parlak pul pul kostümüyle bir deniz kızını andırması oluyor. Şimdi de sırada son günlerin popüler şarkısı Bu Akşam Ölürüm var. Ebru bakın nasıl anons ediyor bu şarkıyı.
Çok tepki göstermişti. Ama başka bir boyutta bakılırsa bence çok güzel bir şarkı.
Şarkının ritmi geliyor önce. Ebru bir anda sahnede dalıp gidiyor. Herkes eyvah neler oluyor derken
Bir sen olurum, bir ben
Ve işte o unutulmaz şarkı.
Bir dost gibi davranma, herkes bizi öyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar.
Bir Ebru söylüyor, binlerce izleyici dinliyor, bir izleyiciler söylüyor, Ebru dinliyor. Finalse muhteşem oluyor.
Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Tekrar karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.